Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir tane kaçak mavi geldi şimdi kuşların arasına. Bakın şurada aç hayvan. Gayet güzel bir şeye benziyor. Videoyu az durdurayım. Kuşu yakalayalım bakalım ne var ne yok. Veya şöyle yem atabileceğiz mi? Ona bakalım. Evet arkadaşlar. Kaçak mavi şu. Bakalım yakalayalım. Neyin nesi? Markası var mı? Kümese de girer herhalde. Çok kuş acıkmış. Aynen, kuşun kanat yapısı falan güzel. Kümese de giriyor. Bayağı acıkmış. Şöyle bir çıkayım bakayım dedim kuşlara. Hayvan gelmiş hemen. Yakaladım. Evet. Arkadaşlar şöyle ben bir inceleyeyim. Evet arkadaşlar, kuş bu. Muhtemelen dişi. Benim kuşum da kopyası ama bunun tepesi biraz daha tuhaf. Bakalım arkadaşlar, arayalım, kaçıran var mı? Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.